Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Left 4 Dead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Abi bir şey rica edebilir miyim? Bana biriniz hayrına A47'yi atabilir mi ya?
Evet.
Yerdekini alın da bana A47'yi atsın.
Al abi gel gel. Gel.
Vallahi AKM'i vermem sana, ölümü dirimi
Bak.
Al abi attım.
hiçbir şeyimi vermem yani.
Yine aranızda en hayırlısı Mert. Çağın abi de unutmuyorum tabii ki. Menderes abi tiksiniyorum senden. Aç şu kapıyı.
<laughs>
<laughs> Niye açma?
Açıyor kapıyı.
Açma abi.
Oha.
Aç.
Açma.
Açsana.
Açma.
Aç.
<laughs> Açma abi.
Aç. Ya ne oluyor?
Ya var ya.
Bana niye sıkıyorsunuz? Adana, Adana.
Diyem.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Adana merkez.
Yemin ediyorum.
Diyor herkes.
Var ya bak, bakıyorum hep bana ateş, bana benim arkadaşlarım ateş ediyor ha. Bakıyorum. Bak yine bana bak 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 Samed. Samed.
Ben değilim, ben değilim.
Abi. Sen mermiye kafa atıyorsun. Nedendir bilmiyorum ama.
Hayır, olduğum yerde dur bak. Bak olduğum yerde durup yürüyorum. Bak yine bana ateş geldi. Bak. Bak. Bak arkanda zombi vardı bak, zombi vardı.
Arama.
Arkanızı duvara verin.
Hayır. En sevdiğim bana atladı.
Adam.
Ateşin içine onu atanın zihniyetine tüküreyim yani.
Ben atmadım.
Aziz Allah, ezan mı okunuyor ya?
Valla bana öyle geldi.
Allah Allah. Allah ya. Ya geçen o değil de şey abi. Bu A47'nin eğimi ne kadar güzel bir şey ya.
Değil mi acı ya?
Al. Yani bombayı falan salla da A47 sana çok güzel.
AK 47 değil mi?
Ta!
Ah! Oo! Kanımı emdi. Kanımı emdi.
Ağzına sıçtık yalnız ha.
Aynen.
Ben kaçtığım için fark edemedim.
Kanımı emdi ya resmen.
Samet abi tank dedi, bir baktım geri depar atıyor.
Ah. Ben yine topal ördek. Topal.
Aynen, ben de topalım yalnız.
Bak olduğum yerde duruyorum, bana ateş geliyor. Yani abi bak yapmayın gözünüzü sevdiklerim ya.
Ben <laughs>
Ben seni koruyorum abi. Jockey geliyor bak.
Bak.
abi seni koruyacağım derken yarı elti götürüyor. <laughs>
Hayır. Yok öyle bir şey. Ben koruyorum.
Samet'im, seninle bu konuyu özel olarak konuşacağım. Özel olarak. Çok özel.
Alt TS odasına çeksene beni. <laughs>
Yok özel. Kayıt dışı. Kayıt dışı olarak geçecek bunlar.
Ha. Eyvah eyvah.
Ben de onları kayıta alıp abi sizin haberiniz yokken yayınlayıp prim yaptım.
Aa he. Alamadım.
Ha prim yapacaksan o ayrı, seni de alırız. Ama prim yapman lazım.
Prim mi?
Hayır sen dedin ya kayıt dışı hani. Ben de dedim onları kayda alın. Sonra sizin haberiniz yokken yayını prim yaptı.
Havada. Havada aldım havada. Abi yürüyelim hadi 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 hadi.
Ağlayan. Ağlayan bir şey var.
Yürüyelim arkadaşlar.
Abi. Yalnız bitecek mi bu bölüm?
Lay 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 lay.
Ne zaman bitecek? Aa inekler var burada.
Aa cadıyı çıldırttım. Cadıyı çıldırttım.
Sesimizi her göklerimdesin. Sert adımlarla her yerimdesin. Molotof var la, biriniz molotof alın ya.
Yalnız mermim yok benim ha.
Oo molotofçu benim. Abi molotofçu benim.
Kanka molotofu atar mısın şuraya? Kullanma sen ya.
Ama Mert'e verme, Mert'e verme.
Kendin kullanma bak Mert, Allah çarpsın bak molotof yaparsan var ya yemin ediyorum
Mert ses bombasını al. Mert ses bombasını al. Ses bombası burada Mert.
Var bende, var var.
torbalıya gelir seni boğarım kanka bak ha. Yemin ediyorum yeter lan.
<laughs>
Abi aman almazsanız almayın molotofu.
Dead Island'da patlatır.
Ben mi kurtaracağım onu?
Nerede nerede kanka söylemiyorsun ki.
Yukarıda, yukarıda abi, üstte yukarıda.
Nereden çıkıyorsa.
Ahırın üstünde abi. Samanlıkta.
Merdivende.
Ya ışınlanıyor
Şey mi geliyor?
Ya
Sinek var burada.
abi.
ebenin ama ebenin ama artık ya. Vurma abi. Vurma. Aa.
Ahır oğlum.
Şey var burada. Burada var.
Yukarı çıkıyorum adam bile bile beni vuruyor ya. Sonra vurmadım diyor taşa geçer gibi.
Tıkandık burada. Niye tıkandık?
Vurmadım.
Mert vurdu zaten.
Ya vurmadım bak, kayda alıp yemin ediyorum abi sana var ya bak inleteceğim böyle bak, sen diyorsun ya bana böyle.
Kim vurdu abi? Bak Samet senin.
Abi bak charger kaptı. Niye bak bana vuruyor? Allah Allah.
Abi çok sinirlendim gerçekten. Alın mutluluklar diliyorum ya. Alın ya.
<laughs>
Al al aspirin vereyim gel, kıyamam al.
En kötü molotof atar mutluluklar dileriz dedi adam.
Alın mutluluklar diliyorum size. Molotof'la.
Ya yemin ediyorum.
Nereden gidiyoruz abi?
Nereden çıkıyoruz lan?
Nereden gidiyoruz?
<laughs>
Onlar geliyor, biz gelemiyoruz.
Aynen. Biz bir zombi kadar yetenekli değiliz abi.
Nereden gidiyoruz abi?
Biz zıplayamıyoruz. Harbiden nereden gidiyoruz?
Oğlum nereden gideceğiz? Ha ben de ölmek üzeresin.
Abi ahırdan yanlış döndük biz ya. Ahırdan yanlış.
Ahırdan ahırdan abi ahırdan. Ahırdan yukarı çıkma çıkacağız. Ne yapacağız? Öyle bir şey herhalde.
Yok yukarı çıkmayacağız. Şu aradan gireceğiz.
Biz de girdik oraya.
Aynen buradan buradan. Buradan sağ taraftan.
Ama bulamadık bir şey.
Şurada kapı var bak, kapı kapı.
Aa, yetenek ya. Bir canım var. Tam bir canım. Üflemelik yani.
Mert bırak da ben alayım artık be birader.
Esah mı diyorsun deyip bir tane sıkacağım da kıyamıyorum ya.
Ya benim üstümde var, görmüyor musun abi zaten?
Tamam niye koşturuyorsun o zaman ona?
Ben etrafından dolaştım şeyin.
Sniper almayın abi. Sniper almayın lütfen. Lütfen almayın.
Bende sniper var.
Abi yapmayın ya.
Ben yine taşımak için
Otomatik sniper var.
Ya otomatik de kanka.
önden önden gidiyorum. Ben yine taşıyacağım.
Zombi hortlara karşı fıs.
Abi tek mermide alıyor. Bak smoker'ı aldım mesela.
Ay, yine taşımaya çalışırken canım çıkıyor. Tabii. Aa mermi bitti, ben alaya geldim.
KS.
Kesinlikle.
Abi neler oluyor ya?
Abi ben ölüyorum burada, siz gittiniz de. Benim bir canım var, toparlıyorum.
Abi
Seni gidi topal.
Çağın gidecek. Yalnız benim mermim kalmadı ha.
Yalnız Samet abi katana ile beni ne güzel kestin ya.
Ben seni bekliyorum Çağın. Bak onlar gidiyor, bak ben bekliyorum.
Biz o yüzden ben o yüzden dedim ya silah alın. Sniper de olsa alın. Benim de mesela pompalım bitti. Sniper almak zorunda kaldım. Tek de atsa tek de alıyor, gayet iyi yani.
Samet abi hep biz taşıyoruz baksana.
Vallahi billahi biz taşıyoruz ya.
Yürüyün gidin lan, adam arkada sakat.
Hayır yani bir şey değil. Siz de taşınmıyorsunuz ki arkadaş. Aha. Hel buldum. Hel buldum.
Abi Çağın'ı helleyin abi.
Aha balgamı kim attı?
Çağın'ı helleyin. Gelin biriniz buraya.
Çağın abi.
Bende yok ki.
Çağın'a gömün. Ay senin canın full kanka.
Ah. Oh.
<laughs> Oha smoker var.
Abi bak ses bombalarını düzgün kullanın şurada. Bokunuzu yiyin. Basıyorum düğmeye.
Bende var, atın deyin atayım.
Benim
Nereden? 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 Nereden?
mermi yeri yok mu burada ya? Mermi alalım.
Yukarıda yukarıda.
Yukarıda var.
Abi attım gitti ben ya.
Yukarıda derken.
Çekilin.
Abi arkanızı duvara verin.
Gitmeyin o tarafa.
Arkanızı duvara verin.
Oo orada fena patladı yalnız ha. Oha. Abi kim patlattı önümde? Ay leş leş leş, yemin ediyorum şu an ekran leş oldu.
Ben la ben. Ben.
Kokusu buraya kadar geldi.
Tamam, silah atmayın.
Puan kasacak ya biri.
<laughs>
Mert.
Hayır abi benim önüm yeşildi de ben fazla şey yapmadım.
Al işte. Al işte.
Ah geçmiş olsun. Abi öldü.
Kaçın oradan kaçın. Ah, tank da geldi. Partiye hoş geldi.
Boku yedik abi. Abi tek yedik.
<laughs>
Abi tek yedik. Çok şekil tek yedik abi ya.
Ama gerçekten NPC çok güzelmiş. Öyle bir attılar ki.
La oğlum bu kadar ayarlanır ya. Bu kadar ayarlanır. Biri şey yaptı, zehir attı.
Ağzımıza sıçtı ağzımıza.
Cuk attı yalnız ha, fark ettiniz mi ya? Direkt tek.
Ön, yaralı öldür yani resmen. Bu AK kimin ya?
Fark ettim abi, fark et yakat.
Ortada duruyor.
Ha o benim. Menderes abi.
Efendim?
Satma artık yeter.
Ne yapmayayım?
Satma satma yeter vallahi taşıyacağım diye canım çıkıyor, satma artık.
Ne yaptım ki acı?
Satıyorsun abi, hep önden gidiyorsun gidiyorsun ölüyorsun. Hep bize sıkıyorsun. Lan merdivenden çıkıyorsun bana sıkıyorsun ya.
Ulan abi taşak mı geçiyor? Sen bana merdivenden çıkarken sıkıyorsun.
Kendimi afişe ettim değil mi az önce?
Evet. <laughs> Hayır bak
<laughs>
Şaşkın.
şimdi ciddi oynuyoruz, trollemiyoruz. Şu bölümü bitiriyoruz artık, yeter. Yeter yani.
Okey abi okey.
Aynen, bu bölümü bitirelim yoksa adamlar bizimle dalga geçecek yani.
Ama zevkini oynuyor zaten ya. Dalga geçecek, dalga geçecek.
Ben taşımak için elimden geleni yaptım.
Ay reziller, reziller.
Abi. Abi tank ve charger. Double time. Ölüyorum şu an.
Ay.
Pasif ölüyor.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ah.
Abi tanktan sana vurmaya fırsatım olmuyor, kusura bakma.
Abi ne koydu be.
Tankın fokus direkt bende. Tankın fokus neden direkt bende?
Bir şey soracağım yalnız ha.
Bak yine
Bu oyunun mantığında bir sorun var abi. Niye diyeceğiniz? Abi zombi dediğin yer. Niye bu zombiler bizi yerde tekmeliyor?
Aynen. O çok saçma.
Ben iyileştiriyorum ben. Etrafa
Menderes abi sattı. Gitti yakalandı Charger'a.
Nereye sattı oğlum? Ulan
Abi gidip bir Charger'a yakalandı.
oğlum nasıl Charger'a yakalandım? Önüme Charger'la tank çıktı lan. Bana bok atıp durmayın oğlum.
Tek niye gidiyor?
<laughs>
Abi sen satıyorsun.
Ya hemen satıyorum. Allah Allah.
Adam yine sattı.
Aa helikopter. Aa çikolopter.
Çikolopter o. Çikolopter.
Adam yine sattı arkadaş. Adam yine yemedi, içmedi, sattı ya.
Neyi sattım abi?
<laughs>
Neyi sattım ya? <laughs> Abi beni deli mi edeceksin sen ya?
Abi kaça sattı onu da bir söylersen çok merak ettim ya.
Ya valla NPC'ye niye satıyorsun bari? Adama sat.
<laughs>
Yalnız bütün mermiyi ben vurdum. Kaseyi sas aldı. Süper yani.
bırakalım o işi ya.
Abi yok böyle bir şey bak.
Bak yine.
Yemin ediyorum Samet abi KS'nin anasını şey yaptım yani.
<laughs> Değil mi kanka? Fark
O.
Ben seni kurtardım.
ettin değil mi?
Ben seni kurtardım.
<laughs> Abi Jockey'e ben iki şarjör boşalttım ölmedi. Herif bir mermi attı öldü ya.
Abi iki şarjörü de alamadıysan senin suçun yani, kusura bakma da.
Cadı var.
Aha kim çıldırttı? Çıldırttı.
Evet cadı var.
Abi heal'lıyorum. Öldürsenize şu zombiyi be.
Öldürüyor.
Şimdi abi.
Ah, buraya nasıl geçeceğiz ya?
Ahıra gir, ahıra ahıra.
Ahırda fanteziler.
Ahırda yukarıda molo var abi. Biriniz gidin moloyu alın.
Mert sen alma bak.
<laughs>
Aşağını yerim. Yok kanka.
Abi ama o var ya, o deliğe attığım molotof bölümü efsane ya.
Lan gelme ulan ayı ya.
Bence hiç efsane değil. Sana kızgınım kanka.
Çok çok efsane.
Abi ses Çağın abi gel hel basayım.
Bence hiç değil.
Bas bas şöyle popodan. Oh.
Abi şurada mermi falan olaydı iyiydi.
Yemin ediyorum var ya şu adrenalin iğnesi müptezeller gibi ya. Crowbar var, alacaksınız mı?
Abi toplasan 3 şarjör mermim anca var. Please infolu da alalım.
Çağın ne yapıyorsun arkada abi?
Kurşun alıyorum ya.
Ha, kurşun var mı orada?
Ya yeni silah alınca kurşun da geliyor.
Bak bak bana ya Samet ya.
Ben sıkmadım ya, ben sıkmadım.
Abi sana sıkmıyorum ben bak. İnan eğer kayıttan bak, eğimim full zombinin orada. Sen önüme geçip kafa atıyorsun.
Bak zombiyi öldürmüşüm bana sıkıyorsun hacı.
Bak yemin ediyorum Samet beni bugün Fater diyorsun.
Ama satıyorsun sen de abi. Satıyorsun, satıyorsun.
Abi nereye neyi satıyorum <laughs> abi, neyi satıyorum ya?
Ama resmen sattın resmen. Geçen oldu sen sattın.
2 kilo makarna 1 kilo bulgur
Ne
Hem tanka
satıyor.
yapıyorum abi?
gittin hem charger'a gittin.
Satmak ne demek abi? Ne diyorsun ya?
Sarı gel.
İnmeyin daha dur.
Ya oraya niye molotof atıyorsun Mert?
Ben atmadım molotof. <laughs> Abi odun
<laughs>
Abi kim attıysa oraya molotofu ölmeye.
molotofçuya çıktı ya.
<laughs>
Molotof değil, orada benzin bidonu vardı, tamam mı kardeşim? Orada da çok zombi vardı, ben de sıktım oraya ölsünler diye.
Mert. Mert şurada cam var.
Lütfen bak
Mert şurada cam var.
Yalnız var ya.
günahımı ala ala cennete sokacaksınız beni zorla amına koyayım.
Mert şurada cam var.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Vallahi Mert'in adı çıkmış abi.
<laughs> Mert aynen.
Adı çıkmış, yemin ediyorum adı çıkmış çocuğun. Vallahi başka hiçbir şey değil.
Abi çıktı ya, yemin ediyorum.
Hep kimin suçu?
Molotofçu olduk.
Hep şeyin suçu. Menderes abinin suçu.
Şuraya bu üst kata nasıl çıkacağız hacı?
Merdiven.
Abi çok mantıklı. Üst kata nasıl çıkacağız, merdiven.
<laughs> Abi bak bu üst katta savunacağız, tamam mı?
<laughs> Öyle bir oldu ki ama.
Hadi. Başlatsın biri gelsin.
Abi boomer var, boomer'ı indirmem lazım bak. Boomer gitti bak.
Çağın abi başlat geç Çağın abi.
Bir tane başlatma başlatma.
Sarı geliyor.
Şunu koy.
Bir dakika şuraya şey.
Hayır oraya değil. Oraya değil abi, oraya değil.
Şuraya, buradan geliyorlar abi.
Oraya değil, şuraya koy şuraya. Mesela başka var mı? Bak bakayım.
Var mı benzin başka?
Abi bak biri girişi tutsun.
Biz çatıyı buraya tutalım.
Biri şu arkayı tutsun. Menderes abi ışınlandı az önce bende.
Ben ortada dururum benimki şey ya. Ben şeyleri alırım. Abi bak büyüklere bir dakika.
Tamam ben başlatıp geliyorum, koruyun beni.
Büyüklere ben ateş edeyim tamam mı? Benimki daha güçlü.
Hacı bende de pompalı var yalnız ha büyükler için.
Abi sağdan soldan geliyor. Sağı ben tutarım.
İnme aşağı salak.
Bak geliyorlar.
İnme, geri gel. Geri gel oğlum, saçmalama.
Tam bir müptezel ya. Mert bir müptezel. Harbi.
Sıkmayın ha bak, varili patlatmayın ihtiyaç olmadıkça.
Sağdan geliyor sağdan. Sağdan geliyor.
Adam bir dayak aşığı çıktı Rıza baba.
<laughs>
Varile dikkat abi, varili şey yapmayın.
Arkalı önlü arkalı önlü pet pet yapıyorlar.
Pet pet.
Abi arkaya kim bakıyor?
Şak şak yapıyorlar.
Ratatatatata.
Cibili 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 şak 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 şak.
Ya Çağın.
Aniho!
<laughs> Abi ses efsane oldu yani.
Abi çatışırken ben ben değilim ya.
Mendo.
Efendim.
Yemin ediyorum çatışırken ben ben değilim.
Patlatmayın.
Patlattı onu.
Patlat patlat.
Aslına bakarsan zamanında patlattım.
Tam zamanda patlattım abi.
Ben değilim de gerçekten zamanında patlatan.
Bak.
Adana Adana.
Ya. İşi bileceğin işe gitmeyeceksin abi. Bak sende daha molotof var cebinde.
Bende de şey var. İndi bak yine. Samet abi niye iniyorsun? Ayıp olmuyor mu? Kapı açılmış ya. Niye inmiyoruz biz harbiden?
Abi ses bombasını at ya. Ulan attırdı üzerime. Sattım, sattım. Az önce sattım. Az önce sattım. Az önce sattım.
Adamsınız.
Ekran leş gibi şu an.
Beyler biri. Ha,
Ses bombası abi, ses hadi. Neyi bekliyorsunuz?
Seçeneğin attım. Attım ben. Samet abi.
Abi Hunter.
Yemin ediyorum böyle bir KS daha yok.
Al Menderes abi, teşekkür ederim.
Ne demek yavrum? O değil, bunlar ne yapmışlar abi? Özel ekstra zombi mod mu bu? Bu ne bu ya?
Normal normal video görürsün bak zaten normal modda.
Ya abi yolumuza molotofu kim attı diyeceğim, Mert.
Ben.
Mert
Ha bak.
Ben attım.
<laughs>
Ya yemin ediyorum bak.
<laughs>
adı çıkmış lan, Çağın abi atmış bu sefer.
Aynen.
Abi hala geliyorlar baksanıza ne yapayım.
Anasını amına. Mert attı, Mert molotof attı, Mert patlattı, Mert şöyle yaptı. Ne lan bu?
Abi adın çıkmış, adın çıkmış.
Abi geliyorlar, ses bombası yok. Allah sıçtık.
Ben ne yapayım?
Hunter var, Hunter, Hunter.
Yalnız var ya.
Abi parçala Behçet yaptı bana ya.
Abi Charger.
Dayı geldi.
Abi. What the fuck?
Sattık, sat.
Niye bana sıkıyorsun Mert ya?
Ben buradayım ne?
Devam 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 devam.
Abi bana hiç bakma, ben şuradan önüme gidiyorum.
Gel buraya Mert, buraya gel, buraya gel Mert. Buraya gel.
Aa aa.
Allah razı olsun.
Oo. Geri çekil geri çekil geri çekil.
Abi Çağın abi çıktı, Çağın abi çıktığı gibi iki ordu çıktı orada.
Yukarı çıkın abi, yukarı çıkın. Yukarı çıkın.
Çağan abinle beraber iki ordu çıktı oradan ya.
Az sıktık. Balgamcı, balgamcı.
Vallahi iki ordu çıktı.
Abi yalnız içeri girmemiz lazım.
Oha!
Acilen içeri girmemiz lazım. Spawn oluşturacaklar yoksa.
Aha. Biz de seni bekliyoruz.
Abi koşun bence, koşun bence.
Gidiyorum aynen ya ben gidiyorum. Odun.
İçeri gireceğiniz kapı orada gördüm.
Abi indirdi beni.
Aldım. Girin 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 içeri girin.
Abi hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum zombilerden.
Sağ far tuşu sağ far tuşu. Sağ far tuşu.
Abi gireceğimiz yerden çıkıyorlar. Girin artık,
Abi giren gir.
Sağ far tuşu.
girin artık.
Aynen.
Sat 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 diğerlerini. Beni sat sat beni abi. Lan sığınağa
Abi efsane epik. Efsane epik.
Ben kapıyı kapattım ama ha.
taşıdım. Net taşıdım. Net taşıdım. Net taşıdım.
Efsane epik. Efsane epik. Nereye sen taşıdın oğlum?
Ben taşıdım abi, tüm skorlarda birinci benim. Şey cadıyı geç. Cadıda ölüydüm muhtemelen.
Hep sen taşıyorsun zaten. Hep ben satıyorum, sen taşıyorsun. Astır oradan. Şuna bak.
Ben taşıdım abi.
Oh.
Arkadaşlar görün bunları. Bak heal bana lazım yalnız. Benim canım dipte.
Herkese lazım.
Abi bana da lazım, ben ölüyüm zaten.
Ben, sen gelme ayı.
Tamam abi, heal'la kendini.
Aha AK artık yeter.
Ben son heal'ımla Mert'e heal'ladım, o biliyor.
Artık AK zamanı.
Aynen.
Onun bana bir minnet borcu var.
Artık AK zamanı.
Abi var ya yalnız 10 numara oldu ha. Gerçekten bildiğin oturduk baştan sona şey yaptık. Tam çözüm yaptık resmen ya.
Abi baştan başlasaydık daha bir efsane olurdu da neyse.
Aynen aynen.
Abi Allah aşkına bak, bir eğilmemi bekleyin 2 saniye. Sıkmayın. 80 canım vardı, direkt 72'de başladı.
Ama siz kurşun önüne atlıyorsunuz.
Abi mermiye kafa atıyorlar diyorum ya.
Aynen. Tam önümüze geçiyorlar. Biz ateş ediyoruz adam önümüze geçiyor. Sonra vay ben niye kurşun yedim de.
Ya Çağın Bey'e bak, Çağın Bey'e bak. Vay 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 vay.
Lütfen VC'leri kontrol edin. İçeride doğum kontrol hapı falan varsa götürün abi.
Var mı? Pils var mı?
Bile jar here.
Pils.
Ta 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 ta.
Niye ölmüyor bu ya? Ölmemeye inat etmiş.
Abi ben dipçiyi koydum, kafası patladı.
Ölmemeye yeminli.
Ha.
Aha işte asıl bizim alana
Oha yalnız.
Aa, burası çok fena.
geldik abi. 10 numara savunma alanı.
Geçmiş olsun.
Abi siz burada gelen orduyu görmeden tek bırakın gidin anasını satayım. Gidin.
Abi bak burada 10 numara bir savunma.
<laughs> Adam arkada kaldı. Adam arkada kaldı.
<laughs>
Ya Mert niye satıyorsun? Mert son bölüm satılmaz ya.
Abi siz beni sattınız ya. Ben Menderes abinin arkasından geliyordum. Adam yardırdı arkasına bakmadan. 50 bin zombi geldi beni.
Kaldırıyorum.
We need you for a little bit longer.
Hardcore.
Nereye hardcore? Heal'la kendini.
Abi videoda görürsün bak.
Kendini orada heal'larsın.
Ya zaten hep Menderes abi satıyor ya.
Ulan var ya benimle başınızı yiyin başınızı. Başınızı. Ulan Mert'i heal'larım, onu kurtarırım. Şöyle yaparım böyle yaparım ama hiç adam.
Abi tamam tamam.
Ama satıyorsun abi. Satınca bir şeye yaramıyor.
Mert. Mert canım 27 iken seni heal'ladığımı unutuyorsun galiba ha?
Tamam bir şey demedim, Allah Allah.
Aman ha.
Minnettarız.
Şşş, oo. Aa molotof var.
Oo. Beyler burada canlar var bakın canlar.
Bir de abi bir kere hilledin diye ne yapacağız?
Hacı bu neye yarıyor ya? Bu neymiş?
Teslim mi olalım sana?
Here comes some boomer bile.
Alo buraya gelin can alın.
Ha.
Heyecan. Heyecan.
Benim her şeyim tam abi bak.
Bana lan bana bana.
Bir saniye abi,
Bana bana.
Aa yes, Molotov.
bir saniye, bir saniye, bir saniye abi.
Molotov buldum.
Abi alo bak şarkının ışık.
What the fuck?
Geliyorlar, bir grup geliyor.
Molotof'um var, haberiniz olsun.
Abi grubu komple öldürdüm. O buglanmışlar oldukları yerde.
Tepede de bir tane.
Tamam, varil vardı burada bir tane. Varilleri abi atın, ona göre savunma yapacağız.
Abi hadi ben sniper olacağım. Şu üstte size keskin nişancılık yapacağım.
Eğimin iyiyse ya yap abi.
Aim'im iyi ya, sıkıntım yok. Azıcık Menderes abiyi tarıyorum da o kadar olsun.
Benim <laughs>
Abi ışıklandırmayı açın da başlayalım.
Hayır bir saniye.
varilleri falan bence düzgün yerlere dizin.
Bak
Sıkıntı
Öyle yapıyorum ben.
şuraya
yaşamayalım.
Kimsenin umurunda değil ki. Ben yapıyorum işte o işi.
Al ben ne yapıyorum?
şöyle bir tane attım.
Hadi heyecan bastı bak, başlatacağım var ya. Tam Menderes abi ortadayken başlatacağım.
<laughs>
Abi şunları nereye atıyorsunuz ya? Bunlar da patlıyor.
Diyorsun abi. Abi bas. Bas abi.
3 2 1.
2 1 Let's go.
Yemezler acı.
Başlat.
Yukarı mı çıktınız?
Bastı.
Fa
Bastı.
Game satış.
Orospu.
Abi.
Game satış. Game satış.
Abi.
Game satış. Daha rock konseri başlatacağız. İn rock konserini başlat. İn.
Sikimde olmaz.
Ya. Yemin ediyorum var ya.
Mert. Mert'i mi satıyoruz? Mert'i mi satıyoruz?
Mert gel yukarı abi.
Mert kaç oradan. Mert oradan kaç.
Yukarı gel abi.
Tövbe bismillah geliyorlar.
Oğlum biz birbirimizi burada vururuz ha. Herkes bir yere baksın.
Aynen aynen, herkes bir köşeye baksın.
Aha sıçtık.
Abi ne oluyor lan?
Aa ya.
<laughs>
Karı direkt balgam attı ya.
Abi biri çekiyor, biri balgam atıyor.
Yemin ediyorum.
İmdat, ben öldüm direkt, ben iptal. Abi ben şok, ben vefat.
Oh!
Doğaca
Oh!
Abi yemin ediyorum bu yaptıkları Allahsızlık ama ya.
yalnız
Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim.
Ya sen mi akıllısın? Sen mi akıllısın?
Ya bu yapay zekayla
Aha birisi öldü. Mert öldü.
Mert'i kurtarmaya gidiyorum. Beni koruyun yukarıda.
ne katmışlar anasını satayım ya.
Koruyorum.
Ulan bu yapay zekaya ne kattınız siz böyle, arpası fazla gelmiş hayvanların.
Charger geliyor. Charger geliyor.
Yukarı geliyor. Yavşak yine de tuttu beni ya. Adamsınız.
Abi bak sağ tıkla gelenlere, tamam mı?
Var ya sizin yüzünüzden fail'layacağız fail'larsak ha.
Benim yüzümden mi?
Abi ne bileyim ben
Sahnede durmamız lazımdı bizim.
Aynen.
Abi tam bir
ne bileyim Sprinter'ın oraya attıracağını.
Abi karı attırdı resmen ya. Üşenmedi. Bir rakat attırdı.
Bir korudum gençler. Hadi iyisiniz yani.
Abi ne uçtu ama ha. Değil mi? Efsane.
Tıp tıp tıs tıp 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 tıs.
Menderes abi beni koru da benim canım az ya. <clears throat>
Eyo.
Abi zombi gelmeden niye başlatıyorsun ki onları?
Oo iyi diyor benim.
Al işte.
En üst kat iki kişi, bir altı iki kişi olsun.
Allah.
<laughs>
Kim sıktı lan bana? Aa geliyor, uğraşın AQ, ben kaçacağım.
Samet gelsene oğlum buraya zaten.
Aha geliyor sizin oğlanlar.
Abi, abi, abi!
Abi çoluğu çocuğu saldılar geliyor ya.
Çık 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 koruyorum ben. Çık.
Yalnız 3-4'er tane tank da gelecek, haberiniz olsun bir kere.
Biliyoruz. Biliyoruz abi.
Kim 4 mü tank gelecek?
Allah bilmiyorum, 3'er 4'er gelir.
Abi ben 2 tank geliyor diye biliyorum ya. Helikopterle binip kaçmamız lazım. Alamıyoruz onları zaten.
Helikoptere taş maş atıyor.
E abi?
3-5 zombi geliyor sadece abi.
Samet abi seni ben koruyorum her şeyi.
Sana öyle geliyor. Soldan geliyorlar. Düşme, düşme, düşme.
Aldım. Oha eğimin bok gibi ya, yemin ediyorum mouse'a kafa atacağım ya, yeter.
Tıp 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 tıp. Abi
Gençler sağ tarafa alın. Sağ tarafa alın bak.
çok rica edeceğim, beni koruyacağım diye bana sıkmayın ya.
Ben sıkmadım.
Ne helikoptermiş arkadaş ya.
Abi bizim buradan helikoptere sinyal vermemiz gerekiyor birkaç tuşa basıp.
Evet.
Bak bunun üzerine gelir artık herhalde. Ben de çıkıyorum sizin tarafa doğru.
Bence de abi.
O tank geliyor, tank geliyor.
Abi tank geliyor. Tank geliyor.
Çık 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 şey geliyor.
Çık abi çık çık.
Charger neyse. Ne atsa hayvan mıdır nedir?
Sadece değil tank bu.
Vallahi Menderes abinin olduğu yere doğru Allahu Ekber deyip fırlattık ayı ya. Affetmedi.
Abi bana sık.
Yemez. Bana niye sıkıyorsun ya Samet?
Abi sen önüme geçiyorsun.
Allah Allah.
Yemin ediyorum bak.
Mermi manyağı.
Şu muhabbet bitmedi oyunun başından beri. Bana sıkma canım az. Bana sıkma şuyum az.
Samet yemin ediyorum katilin olacağım, yemin ediyorum bak.
Sen mermiye...
Aa geldi.
Aynen. Helikopter geldi, helikopter. Çok çene yapmayın da helikoptere bin.
Oha tank geldi. Tank geldi.
Tank da var helikopterin yanında. Allah canımı alsın satıyorum. Vallahi şu an satıyorum size.
Vallahi satıyorum ben daha.
Allahu Ekber. Sat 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 Çağın abi sat. Sat Menderes abi sat zaten sat Allah.
Abi arkamdakileri sıkın.
Mendo gel çabuk.
Abi çıkamıyorum.
Sat etme adamı.
Abi bana sıkmayın.
Hadi hadi hadi.
Çağın abi.
Geldim.
Bak.
İçerideyim. Gel. Yes. <laughs>
Tam son anda düşerken kaç.
Yemin ediyorum ikidir oluyor.
Abi baygınım içeride bir de.
<laughs>
İyi baygınsan üç erkeğin yanında iyi hallederiz.
Abi 10 numara epik.
Ölenler Mendo.
Ben
Hayır.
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 Ezik, <laughs> ezik.
Hayır.
Ezik.
Hayır abi.
Abi bir saniye. 1 saat 20 dakika sürmüş. En fazla da bak ben satıyorum dediğimde nerede sat ben? Bak 7 defa yere düşmüş. Sonra nerede sattım ben?
Yere düşme sayısı 8. Ha.
Abi her yerde, her alanda sat.
<laughs>
Bak bak yakın dövüş silahının birincisine bakın bir.
Hunter'lar, öldüren Hunter'lar. Ha. Bak.
Boomer'cı ben, smoker'cı ben, charger'cı ben, charger'cı ben,
Smoker. Hayır aynıyız. Geç geç bunları.
Bak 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 bak.
jockey'ci ben, spitter'cı ben.
Charger'cı ben lan, ne diyor? Charger'cı ben.
Bak kim satmış kim taşımış bak.
En fazla hasar alan ben. Niye ben? Demek ki bana ateş etmişsiniz. Toplam isabet oranı oh.
Abi takım arkadaşını en az ateş eden diyor.
Görüyor musun? Bak görüyor musun?
<laughs>
%27 ne demek biliyor musunuz? Size çok neredeyse hiç ateş etmedim demek. Demek ki Spastik Gamer %10 mu ne?
19 19 hakkımı yeme. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun.
Oğlum at.
Bizden bu bölümlük bu kadar.
<laughs>
Umarım keyif almışsınızdır.
Aynen umarız.
Sonraki bölümlerde görüşürüz.
Aynen görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.